Evet Murat Belli Emlak izleyicilerimiz. Bugün sizlerle beraber Balıkesir Gönen Ekşidere Mahallesi'ndeyiz. Sizlerle beraber iki yüz kırk iki metrekare köy içi bir arsayı dolaşacağız. Yerimizin en büyük avantajı, en güzel tarafı görmüş olduğunuz gibi yerimizin hemen yanında bir dere mevcut. Ve yaz kış akan bir dere. Yerimizin kesinlikle su sorunu yok. Yerimiz aynı zamanda Ekşidere Kaplıca Oteli'nin yanında. Şifalı sularımız yanınızda. Bunun yanında Gönen merkezden her yirmi dakikada bir e, servislerimiz, servis otobüslerimiz geliyor buraya. E, yol, su, elektrik sıkıntımız yok. Hep beraber iki yüz kırk iki metrekarelik bir arsayı beraber dolaşalım. Buyurun. Yavaş yavaş çıkıyor. Evet sevgili misafirlerimiz, sevgili dostlarımız. iki yüz kırk iki metrekarelik arsanın içindeyiz şu an. Gördüğünüz gibi yerimiz, yerimizin resmi yolu mevcut. Duyuyorsunuz harika kuş sesleri, doğayla iç içe bir arsa burası. Yerimizin konumu ee, çok güzel. Gördüğünüz gibi ben size şimdi dereyi şuradan da çekeceğim. Harika bir su sesi, kuş sesleri. Değerli dostlarımız. Evet. Dereyi ben size tekrardan çekeceğim. Bakar mısınız güzelliğe? Yaz kış akan bir deresi mevcut. Yani e, su sorununuz yok. Zaten yerimiz e, köyün içinde. Evet misafirlerimiz, gördüğünüz gibi içinde bir tane ceviz ağacı mevcut. İncir ağacı mevcut. Evet, her tarafı ormanla kaplı bir arsa. Evet izleyicilerimiz, yerimiz iki yüz kırk iki metrekare. Az önce de belirtmiş olduğumuz gibi yerimiz Ekşidere Mahallesi. Ekşidere e, Termal Otelimiz mevcut. <coughs> Köyün içinde olduğunuzdan dolayı e, otel zaten çok yakın. İstediğiniz an böyle misafirlerinizle beraber Kaplıca'ya gidip orada misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Şifalı sudan faydalanabilirsiniz. Evet.
Sevgili izleyicilerimiz, yerimiz yola cephe. Ben size resmi yolu da göstereceğim şimdi. Bakın. Köyün içinde yer. Doğayla iç içe. Resmi yolu mevcut. Evet izleyicilerimiz. Şu şekilde. Keçilerimiz de burada. Evet, yerimiz hemen kavak ağacı, ıhlamur ağacı ve ceviz ağacının olduğu bölge. Şehir hayatından sıkılan sayın izleyicilerimiz, sayın misafirlerimiz için burası harika. Doğanın içinde olan bir yer. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.